İncele bakalım ailesi, merhabalar. Bugün önünüzde firmalardan gelen filmlerin tanıtım e, ürünlerini inceleyeceğiz. Firmalardan gelen diyorum, aslında bunlar hem firmalardan e, kazandığımız, çekilişle kazandığımız hem de onların bizlere gönderdiği ürünler. E, çoğunluğu zaten çekilişle kazandığımız, yani kendi kazandığımız ürünler. E, malum korona dönemindeyiz ve evi düzeltirken de bunlar e, gün yüzüne çıktı. Tekrardan bir inceleyeyim derken sizlerle de bir video çekmek istedim. E, içlerinde filmlere dayalı e, tanıtım ürünleri var. Dediğim gibi, başta da söylediğim gibi çekilişle kazandığım genelde ürünler bunlar. Tek tek hepsine bir göz atmış olacağız. Arşivde neler varmış bakalım. Ben bir film koleksiyoneriyim biliyorsunuz. O yüzden film ürünleri, özellikle film tanıtım ürünlerine e, karşı bir biriktirme, bir koleksiyon yapma eğilimim var. Hem film arşivimin yanında bunlar da e, yardımcı ekipman olarak çok güzel e, bir görüntü sağlıyor. İsterseniz hemen başlayalım. Bu önümüzdeki e, adından da belli olduğu gibi Despicable Me iki, yani Çılgın Hırsız iki filminin e, Cinemaximum sinemalarında aslında çıktığında dağıtılan, daha doğrusu satılan bir üründü. üç D gözlük, üç D e, bir gözlük bu. Kullanışlı. Aslında şu yanlardan kapanmasından dolayı da e, sinemada kullanıp bazen de gidip de karanlıkta takıp kullanmışlığım da var. Çok kullanışlı bir gözlük. E, Minyonların gözlüğünden esinlenerek yapılmış. Cinemaximum sinemalarında zamanında satılıyordu. E, on T L gibi bir fiyatı vardı. O, o zamanlardan almıştım. Artık bunun gibi e, filme dayalı gözlük tasarımları maalesef gelmiyor. O bir dönem gafletle getirmişti galiba. Cinemaximum, artık göremiyoruz bunu. E, ardından Edge of Tomorrow. Bunu da yine aynı şekilde bir çekilişle kazanmıştım. Şurada bir gördüğünüz gibi filmin logosuyla birlikte çok kullanışlı bir kamp bardağı aslında. Aslında e, kamp malzemesinin filmle ne alakası var? Hiç onu da anlamış değiliz. Askeri ürün bazlı mı yaptılar? Bilmiyorum. Şöyle bir tişört göndermişlerdi o dönem. Yine filme ait medium ebatında bir tişörttü bu. Gelelim sıradaki ürüne. Aslında şu kargo paketinin içerisinden tek tek çıkartmam gerekecek bunu. Evet, şöyle bir bakalım. Pardon, bir düştü bile. Ee, Jumanji Next Level, yani Jumanji ikinci filminden kazandığımız bir pusulaydı bu. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam Cinetime sinemalarından kazanmıştık. Şu şekilde arkasında yine Jumanji logosu ve şöyle kemer asma aparatı var. Çok kullanışlı yine bir pusula. Bu da yine aynı şekilde kamp malzemesi sayılacak bir ürün.
Devam edelim. Ee, son dönemde çıkmış en iyi komedi filmlerinden biri bence Game Night. Yine Game Night'a ait bir şöyle tişört. Bunlar koleksiyonda yer aldıkça gerçekten arşiviniz en azından daha da renklenmiş oluyor. Ee, yine filmden şöyle bir hamburger tasarımı yapılmış. Ardından yine filme ait şöyle bir dart oyunu var. Mıknatıslı. Eğer ki izlemediyseniz Game Night'ı mutlaka izleyin. Çok keyifli bir komedi filmidir. Şiddetle tavsiye ederim. Ve ardından yine son dönemde çıkmış olan gerilim filmlerinden biri The Meg. Jason Statham'ın başrolünde oynadığı o gerilim filmimiz. Şöyle bir tasarım yapmışlar. Köpek balığı dişiyle ısırılmış gibi bir şapka. Biraz eskitme aslında. Yine şöyle bayanlar için özellikle hazırlanmış Beach Please yazan bir sıfır kol atletvari askılı tişört ve su altında kullanabileceğiniz, kolunuza bağlayabileceğiniz telefon koruyucusu. Şu şekilde arkada mandalı var. Mandalından açtığınızda kapak açılıyor ve telefonunuzu çok güzel bir şekilde sıkıştırarak içerisine koyup su geçirmez vaziyette kullanabiliyorsunuz. Evet, gelelim diğer ürünlere. Şu küçük ürünlere aslında. Yani şöyle görüyorsunuz, Warner Bros'un gönderdiği irsaliyeleri bile saklıyoruz. Çoğu zaten Warner Bros'tan da gelen ürünler mevcut. Ee, Kingsman, bunları daha sonrasında aslında paketlerin çoğu boş. Elimde iki tane kalmış olması lazım. Ee, şu ikisi hatta, evet. Kingsman Golden Circle Altın Çember filminde Cinemaximum'larda dağıtılan, yine bilet alana dağıtılan şekilde bir filmin rozeti. Kingsman filmini çok çok severim. Çok iyi uyarlanmış bir çizgi roman filmidir. Böyle arşivde küçük e, hediyelerin olması da güzel. E, bunlar yine aynı Cinemaximum'da dağıtılan e, John Wick rozetleri. İki, üçüncü filme ait e, güzel bir rozet takımıydı. Aslında iki üç tane deseni vardı ama ben de tek desen, yani Samsun'da tek bir tane desen getirtildi. E, bu da yine Cinetime sinemalarındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam kazandığımız e, Dark Phoenix filmine ait bir anahtarlık.
Bu da gayet şıktı. Gelelim. Evet, bu da Warner Bros'tandı yanlış hatırlamıyorsam. Filmin dağıtıcısı Warner Bros muydu? İnanın hatırlamıyorum şu an. E, Hotel Transylvania paketiydi. İçerisinde ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Şu an tekrardan bir göz atalım. Ee, filme dair iki tane magnetimiz, bir anahtarlığımız var. Şu şekilde. Bunun yanında e, stickerlarımız var. Bir oyunumuz var. Oyun kağıdı. Şunlar stickerlarımız. Şöyle. Bir puzzle'ımız var. Şu şekilde hazırlanmış. İnce kağıttan bir puzzle'ımız. Ee, kırtasiye setimiz var. Yine şu şekilde. Burada bir defterimiz mevcut içerisinde. Ve yine aynı bir anahtarlığımız yer alıyor. Tamam, Hotel Transylvania üç The Monster Vacation diye. Yine sticker paketimiz. Burada da yine bir sticker paketimiz mevcut. Şurada yine bir magnetimiz varmış. Eğer ki firmalar bu videoyu izliyorsa, özellikle U I P Türkiye, Warner Bros. Sizler için de dağıtmak üzere ürün gönderebilirler bizlerle iletişime geçerek. Sizlere de hediyeler inanın ki dağıtmak isterim bu şekilde. Ee, ben normalde kendi imkanlarımla videolarımı çektiğim için bu hediye dağıtma işine pek adapte olamıyorum ama firmalardan eğer ki gelirse böyle bir şey sizlere seve seve dağıtmak isteriz. Ee, bu da yine Özdilek Park Cinetime'dan kazandığımız Koca Ayak filminin defteri. Şöyle hatta içinde açıp göstereyim ben iki dakika. Çok pofidik bir defter. Şu şekilde. Aslında defter kılıfı. Defteri değiştirebiliyorsunuz. Şuradan çıkartıp. Çok tatlı bir defter kılıfı. Sadece şunlar biraz dökülüyormuş gibi. Öyle bir yanı var. Gelelim ardından az önce düşen paketimize. Bunun da yine içerisinde Pets iki filmine ait bir defterimiz var. Ajanda. The Secret Life of Pets. Gerçekten sevdiğim serilerden birisi. Evcil hayvanların gizli yaşamı. Ee, izlemediyseniz animasyon izleyenlere tavsiye ederim. Hotel Transylvania paketimiz aslında burada da devam ediyor. Bunu bir çıkartalım.
Ee, bu oyun yaz oyunları için hazırlanmış bir paketti aslında. Şöyle. Şimdi şu bir poşetimiz. Bu şekilde bir askılı poşetle geliyor. İçerisinde şöyle yapışkanlı bir dart, masa tenisinden bozma bir dart oyunumuz var. Frisbee'miz var. Ve badminton. Mini bir badminton'ımız var. İp atlamak için yine filme ait bir ipimiz var. Küçük bir de topumuz var. Bu masa tenisi de bir nevi oynayabilirsiniz diye gönderilmiş. Evet, genel olarak bakarsak firmalardan gelen ürünler bu şekilde. Ee, eğer ki dediğim gibi firmalar bunu izliyorsa ya da Warner Bros. Europe Türkiye e, buradan sesimizi duyuyorsa bu tarz filmlere ait hediyeleri ileriki dönemlerde sizler için gönderirlerse e, çekilişe dağıtmak isteriz. Buradan da onlara bu bir duyuru olsun. E, kendi arşivim bir yana sizlerle de bunları paylaşmak daha keyifli olacaktır. E, film koleksiyonu yapmıyorsanız yine tekrar ediyorum, mutlaka film koleksiyonu mevzusuna başlayın. Acayip keyifli bir mevzudur. E, bunları mutlaka değerlendirin. En azından bir koleksiyon olayına başlamış olursunuz. Koleksiyonerlik keyifli bir iştir. İleride bunun keyfini e, kat ve kat anlayacaksınız zaten başladığınızda. O yüzden bunu değerlendirin. Mutlaka değerlendirin. Evet, incele bakalım ailesi. Video bu şekilde. Umarım e, bugünlerde bir değişiklik olmuştur sizin için. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olarak bize destekte bulunmayı ve bir sonraki videoda görüşmek üzere yorumlarınızla bize yol göstermeyi unutmayın. Tekrar görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.